Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, bereketli, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum. Şans, mucize, bolluk, bereket içerisinde. Tekrar bolluk, bereket bizim için çok önemli. Onu tekrar tekrar söyleyelim ki iyisiniz inşallah. Her şey yolunda. Haftaya güzel başlamışsınızdır umarım. Hadi gelin zamansız zamana niyet ederek Allah'ın hangi ismiyle bugün şifalanacakmışız? İnananlara özel bir açılım olsun. Her sabah yaptığımız gibi Esma-ül Hüsna kartlarımızdan kolektif açılım için zamansız zamana niyet ederek Bismillahirrahmanirrahim diyerek Esma-ül Hüsna kartımı alıyorum. Er-Rafi. Yükselten, yukarı yücelten demekmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neden bu kartı çekinmişiz bunu da okuyalım. Bu kartı neden seçtik? Tevazu sahibi olmak gerekir. Saygınlık, başarı ve zenginlik motive olduğun konulardır. Ancak bunları kaybetmemek için gurur ve kibirden kaçınmalısın diyor. Makam ve mevkiyi korumak, şan ve şöhreti arttırmak ve kibirden kaçınmak için bu esma ile meşgul olunmalı. Bu esma yücelttiği gibi ters çalışarak açığa çıkan gurur ve kibiri de yok eder diyor. Arkadaşlar olduğunuz konum çok güzel olabilir maşallah. Oraya gelmek için çok emek vermiş olabilirsiniz yine maşallah. Ama bunu gurur ve kibir, ego konusu malzemesi yaparsanız Allahü Teala verdiği o nimeti bir güzel sizden geri alabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Hem bunu dengelemek için tabii ki başarımızı onurlandırmak, onunla gurur duymak çok önemli. Ama bunu saygınlık ve başarı mevzusunu abarttığınız, yani dengeyi kaçırdığınız şekilde kaybetme ihtimalimiz var ya, buradaki hem dengeyi korumak hem de tevazu sahibi olmak için bu esma zikredilmelidir diyor. Er-Rafi. Ben buna Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi şeklinde söylerdim. Kaç kere okunmalıymış ve ne zaman? Sabah vaktinde 351 kere Ya Rafi esması size tevazu sahibi olmanız için, egodan, kibirden uzak durmanız için yardımcı olacaktır. Elimizdekileri kaybetmemek niyetiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.